Kaleköy'e gitmek için araçla gelebileceğim en son noktadayım şu anda. Üçağız tarafından geldim. Zaten direkt buraya geçiş olmuyor aslında. Üçağız'dan gelmeniz lazım. Üçağız'da burası yaklaşık 2 kilometre uzaklıkta. Buraya yaklaştıkça yollar biraz daha bozuluyor. Yavaşlayarak gelmeniz gerekiyor. Hemen şu arka taraftaki araçların olduğu yerde mezarlık var. Bu gördüğünüz boş alana aracı park edip hemen şu an arkamı dönüyorum. Şu gördüğünüz karşı yüksek tepeye çıkacağım. Orası Kaleköy. Buradan sonrasını yürümek zorundayız. Daha önce gelmiştim ben. Bakalım şimdi sizlere de göstermeye çalışacağım. Nasıl bir yol bizi bekliyor. Tepeye çıkmak için şu an gördüğünüz gibi taşlık alanlardan yürümeye devam ediyorum. Ayakkabılarınızın rahat olması gerekiyor. Öyle topuklu ayakkabılarla falan buraya gelmeniz tabii ki mümkün değil. Ama illaki o tarz fotoğraflar da vermek istiyorsanız yanınızda taşıyacaksınız. Yapacak bir şey yok çünkü gördüğünüz gibi bu kayalık alanı tırmanmanız gerekiyor. Simena Kalesi'ne çıkarken bu yolları aşmanız gerekiyor. Aracı park ettiğim yer tam bu nokta aslında. Sonrasında şu tam orta alandan biraz daha giriş ve şu toprak görünen yere geçiş var. Ancak kötü. Oradan geçip aracını buraya park edenler de var. Ama açıkçası 50-100 metre için gerek yok. Ben oradan tırmanarak şu an bu noktaya geldim. Burada tepe üzerinde burası tamamen antik kalıntıların dolu olduğu, birçok lahitin bulunduğu bir yol. Buradan yürüyerek tırmanıyorsunuz. Sanırım henüz yarısına bile gelmedim. Şöyle tırmanmam gereken kayalıkları göstereyim size. Evet, tırmanışa devam ediyorum. Biraz zorlu ve yorucu görünüyor. Ama oldukça keyifli çünkü tarihi bir alanı geziyorsunuz. Sol taraftan da gidiliyor ama ben sağ tarafı tercih edeceğim. Orada bir lahit var. Ve bu lahitlere doğru çıkarken karşılaştığım kale manzarası. Saat 6'ya geliyor. Ufak ufak gün batımı olacak. Bir an önce görüp güneş batmadan benim bu yolu tekrar inmem gerekecek.
Şu an artık ufak ufak Kaleköy içine girmeye başladım. Kale hemen tepemde. Ben biraz deniz kenarına doğru aşağı ineceğim önce. Çok uzun değil, bir 10-15 dakika kadar yürümeniz gerekiyor. O kadar bile sürmeyebilir. Girişte hemen takı ve bitki çayları, taze toplanılan adaçayı ve kekik satan kişiler var. Biraz ileride daha fazlası var. Şu an görebiliyorum. Merhaba. Burada da aynı şekilde bu yörede yapılan çeşitli bitkiler toplanan, ev hanımlarının kendi yaptığı takılar, kıyafetler satılıyor. Hemen şurada güzel bir kafe var. Arka tarafında süper bir manzara. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Kaleköy'ün başladığı noktaya gelmek aslında çok uzun sürmüyor. Hemen geldiğinizi hissedebiliyorsunuz ama daha sonrasında birçok basamakla deniz kenarına doğru inmeniz gerekiyor. Açıkçası <laughs> basamakları inmek dağ kısmını tırmanmaktan biraz daha yorucu diye düşünüyorum. Çünkü basamak aralıkları biraz yüksek. Evet. Şu an sanırım son noktaya indim diye düşünüyorum. Hava biraz rüzgarlı bugün. Birçok tekne de öğleden önce aslında turlarını tamamlamayı tercih ettiler. Burası gerçekten muhteşem. Defalarca geldim. Tekrar tekrar gelebileceğim bir yer burası. Şimdi size etrafı biraz daha yakından göstermek istiyorum.
Kaleköy'ün deniz kenarından yukarı Simena Kalesi'ne doğru yürümek çok da kolay değil ama kesinlikle buna değer. Hem Simena Kalesi önemli antik bir yapı, hem de yukarı çıktıkça gördüğünüz manzara çok daha güzel bir hale geliyor. Arabayı bıraktıktan sonra tırmanarak çıktığım dağlık alanı şu an inmeye başladım. Güneş battı, hava tamamen kararmadan buradan inmeyi tercih ettim. Karardıktan sonra taşlık olduğu için zor, yoksa çok tehlikeli bir yer olduğunu düşünmüyorum. Yani <laughs> insanlardan gelecek bir tehlikenin olduğunu düşünmüyorum burada. Sadece yürürken dikkatli olmanız gerekiyor. Burada karşılaşacağınız insanlar gerçekten sizin gibi burayı gezmeye gelen Türk ya da yabancı turistler olabilir. Onun dışında bir sıkıntı yaşanmaz.
Bu arada <laughs> tam girerken sağ tarafta kendi topladığı, dağdan topladığı adaçayı ve kekik gibi bitkileri satan yaşlı bir teyze vardı. İnanmayacaksınız ama <laughs> iki poşet dolusu bitki çayı aldım. Çeşit çeşit kekikler, çeşit çeşit ada çayları görünce beynim döndü gerçekten. Ben bitki çayı çok seviyorum. Artık bütün kış bunları içeceğim. <laughs> Neyse ki hava tamamen kararmadan şu arkamda gördüğünüz dağı tekrar indim. Bir 50 metre sonra aracıma ulaşmış olacağım. Karanlığa kalmadan bu dağlık alandan indiğim için mutluyum. Sadece bu dağlık alan değil. Ay canım benim. Köpekler eşlik ediyor şu an. <laughs> Sadece bu dağlık alan değil, sonrasında Simele Kalesi'ne çıkış kısmı da var. Oldukça yorucu ama gerçekten her şeye değecek bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. <laughs> Yeni yol arkadaşlarım. <laughs> Kesinlikle gitmelisiniz. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.